Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin de isteği üzerine özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Videomun altında açıklama kısmında da yine WhatsApp iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Evet. Evet sevgili dostlarım, videolarımı beğenerek, abone olmayan arkadaşlar da yeni arkadaşlarımız da abone olarak bana destek olursanız gerçekten beni memnun edersiniz. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni ve abone tuşu var. Hepsi bu kadar. Benim vermiş olduğum emeğin karşılığı bu oluyor. Desteklerinizden dolayı şimdiden teşekkür ederim. Şurada ilk gördüğüm arkadaşlar bakın kendiliğinden oluşan bir yol. Bir yolunuz var. Böyle hane dışına gideceksiniz. Bir yol var arkadaşlar. Gayet de böyle güzel akıcı gidiyor. Demek ki bir konuda böyle bir yola çıkacaksınız ama işiniz gücünüz rast gidecek bu yolda. Bunu gösterir bu sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bakın şurada uzun boylu bir kadın. Görüyor musunuz? Karşısında bir kalp, iki tane de kuş duruyor. Böyle haber bekleyen bir kadın var. Hemen arkasında da bakın bir erkek var. Bunların araları açılmış ama bakın temiz bir açıklık. Yani bunlar tam olarak ipleri koparmamışlar. Birbirlerinden yine sanki böyle bir haber bekliyorlar. Yani arkalarını dönmüşler ama hala kalp ortada duruyor. Hala birbirlerini seviyorlar ve birbirlerinden bir haber bekliyorlar. O ondan bekliyor ama o da ondan bekliyor. İkisi de böyle. Ama arayacak olan erkek arkadaşlar. Yani erkeğin kafası bir yan tarafa doğru dönmüş. Haber gelecek, yani arayacak olan o. Belki kalbinizi kırdı, özür dileyecek, bilmiyorum ama o arayacak diyebilirim. Evet dostlarım, burada kocaman bir ağaç var ama dipte olan bir ağaç, üstte de böyle 2-3 tane küçük ağaçlar var. Sanki böyle bu ağaç sizin şöyle söyleyebilirim, hali hazırda olan ya köklü bir aile ya köklü bir işe imza atmışsınız ama sanki bunu büyütmek istiyorsunuz. Sanki ailenizi büyütmek istiyorsunuz. Belki yeni bir çocuk, bilmiyorum, aileye girecek olan damattır, gelindir, böyle olabilir. Ya da bir köklü bir işiniz var, bir şubesini daha açmak istiyorsunuz. Böyle bir şey de olabilir. Ya da isim hakkı vermek istiyorsunuz. Yani o köklü olan şeyden tekrar böyle küçük dallar olacak. Yani o işe de yeni bir ek olacak ya da o aileye, köklü bir aileye yeni bir insan girecek diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle bir rekabet Sizinle rekabet yapan birisi var diyebilirim. Ama aslında bununla sanki böyle arkadaşsınız ama bir rekabeti var sizinle. Yani bir yarışı var. Aslında sizi de hani seviyor. Burada bir düşmanlık gibi görmüyorum ama nedense sizle böyle aşık atıyor. Aslında belki de çok iyi dostsunuz. Bilemeyeceğim ama sizi böyle için için sanki kıskanıyor. Yani senle bir rekabet içine girmiş bu insan ama yani bu onun içgüdüsüyle ilgili bir şey. Yani bu onun belki baskın bir karakter olmasıyla ilgili bir şey. Belki farkındasın, gülümseyip geçiyorsun ama bu insan hem seni seviyor hem de böyle bir senle rakip olmaya çalışıyor. Rekabet içine girmeye çalışıyor diyebilirim arkadaşlar. Evet, burada da birisine karşı böyle bir parmak kaldırmanız var. Birisine karşı böyle bir uyarı, bir kızgınlık, bir bağırma, bir şey olmuş arkadaşlar. Bir parmak kaldırma, hani senin yaptığın yeter gibi, hani ben bunun farkındayım gibi, hani bir kızgınlığınız olmuş. Bu aile içinde de olabilir, bu iş hayatınızda da olabilir. Hani birine artık dur diyorsun, senin yaptığın sanki böyle yeter, anladın mı? Yani ben senin sürekli idare etmek zorunda değilim, hatalarını kabul etmek zorunda değilim, bana yaptıklarını görmemezlikten gelmek zorunda değilim gibi böyle bir parmak kalk. Bu parmak kalktığı zaman bunları işaret eder. Hani bir yeter artık denir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da bir konuya gerçekten canınız sıkılacak. Şöyle söyleyebilirim. Üstte bir sürü laflar var, böyle kafanızda bir duman var. Bir böyle olmasını istediğiniz sanki bir iş olmamış, bir tepetaklak olmuş ya da işinizle ilgili bir sorun yaşıyorsunuz. Yani ya da iş yerinin içinde bir sorun yaşıyorsunuz. Bir şey var arkadaşlar. Yani burada kafanız biraz karışık. Yani biraz da laflar dönüyor. Belki bu lafları duyuyorsunuz. Bunun için oluyor ama bu işle ilgili bir şey arkadaşlar. Yani iş yerinde böyle bir çekememezlik olabilir ya da sen çok disiplinlisindir. Hani her şeye çok dikkat ediyorsun, ince detaylara dikkat ediyorsun. Belki karşındaki insanlar bunu senin abarttığını düşünüp konuşabilirler. Yani ama senin tuttuğun işi başarma ile ilgili bir hırsın var çünkü. Bu insanlar da yani sanki her şeyi sen biliyormuşsun gibi konuşuyorlar. Anladın mı? Yani aslında senin yapmak istediğin bir şeyleri yerine oturtmaya çalışıyorsun. Bakın bunlar böyle olsa daha iyi olur, daha iyi gider diye ama bu lafları, sözleri böyle kaldıramayan insanlar olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da ortada bir kişi oturuyor. Etrafında çocukları var. Bakın.
Bu böyle gördüğüm zaman hane içinde çocuklarla ilgili bir sıkıntı ya da evli değilsindir, yeğeninle, kuzeninle, kardeşinin çocuğuyla, anladın mı? Böyle bir sıkıntılı bir, yani onların bir problemini ya da bir kişinin bir problemini çözmeye çalışacaksınız. Belki kimsenin duymasını istemediniz. Böyle etrafınıza toplamışsınız çünkü ama yani böyle şöyle söyleyeyim, ağzınızda da laflar var ama yani biz sana bunu defalarca söylüyoruz ama sen tekrar tekrar yapıyorsun gibi. Yani birinin bir kusurunu, bir hatasını ama bir sıkıntısını çözeceksiniz. Bu ya çocukların ya da işte dediğim gibi kuzenin, kardeş çocuğu, bunun gibi bir gencin problemleriyle uğraşan birileri var arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle birisi kafasını uzatmış böyle hanenizin içine doğru. Bu böyle sizin hanenizin içine karışan birisi var demektir. Yani kafasını uzatmış, kendi vücudu dışarıda ama dili, gözü, ağzı senin hanenin içinde. Yani bu <coughs> pardon, senin işlerine ya da aile işlerinize, ailenin içine böyle uzak da olsa yakın da olsa o diliyle, gözüyle, sözüyle müdahale eden birisi var. Yani buna sen böyle kafanı geriye doğru çekmişsin. Hani bunu ne görmek istiyorsun, ne dediğini duymak istiyorsun. Bu benim evimin içini karıştırıyor. Bunun söylediği sözler benim ailemin huzurunu bozuyor. Yani sen bundan uzak duruyorsun ama o kafasını oradan çekmeye hiç niyeti yok. Orada duruyor ama sen bu kişiden uzak duruyorsun sevgili arkadaşım. Yani böyle bir uzak duruyorsun. Evet, burada da böyle bir alev var arkadaşlar. Bir alev var. Bu alev bir insanın içindeki öfkesi olabilir, kırgınlığı olabilir, kızgınlığı olabilir, bir aile yıkımı olabilir. Alev olunca ben bunu görürüm sevgili dostlarım. Yani aile içinde bir huzursuzluk, bilmiyorum yani bir yıkım, yani maddiyatla da ilgili olabilir. Bakın, maneviyatla da ilgili olabilir. Öyle bir şey görmüşsündür, öyle bir şey duymuşsundur ki yani bu senin için büyük bir yıkımdır. Ya da maddiyatla ilgili olmayacak, her şey yolundayken ekstra bir para ödenmesi gereken yer olur, borç olur, bir şey olur. Bu da yani hanenizin içinde her şey yolunda giderken işte bunlarla uğraşıyorum, bu borçlarla uğraşıyorum diye, yani bu da bir beklenmedik bir yıkımdır. Ya da dediğim gibi gördüğün, duyduğun bir şey sende büyük bir yıkım yaşatmıştır. Ya da boşanmayla ilgili aile içinde bir huzursuzluk vardır. Yani bir evin içinde bir ateş yanıyor sevgili dostlarım. Bu inşallah maneviyatla değildir, maddiyatla ilgilidir. Çünkü maddiyat bir şekilde öyle ya da böyle çözülüyor. Yani bundan 3-5 sene önceki maddi sıkıntılarınızı bugün hatırlıyor musunuz? Tabii ki hayır. Ama maneviyat olduğu zaman maneviyat sıkıntısı bir ömür boyu unutulmuyor. 10 sene, 20 sene, 30 sene önce de olan şey unutulmuyor sevgili dostlarım. İnşallah maddiyatla ilgilidir gördüğüm ateş, gördüğüm alev.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sevgili dostlarım. Evet. Evet sevgili dostlarım, şurada çok güzel bir kuğu çıkmış arkadaşlar. Karşısında da bir kuğu var. İki kuğu böyle karşılıklı gelmiş, bir kalp oluşmuş adeta. Bu yani bugünlerde kalbiniz boşsa, iyi bir insanla karşılaşacağınızı, hayatınız yalnızsanız, hayatınızda yanınızda yörenizde birini istiyorsanız böyle anlaşabileceğiniz, kalbinizi attırabilecek bir insan. Eğer ki evliyseniz de hane içinde, ev içinde eşinizle güzel anlar biriktirmektir. Tekrardan hani o sevgi dolu güzel günlere dönmektir arkadaşlar. Hani böyle bir şeyi toparlamaktır. Hane içindeki kuğu gerçekten güzel olacak, mutlu şeylerdir. Ama aşkla ilgili mutlu olacak güzel şeylerdir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın. Burada bir böyle dere var, akıyor. Böyle kenarında da bir kişi duruyor ama bu duran kişinin elinde bir olta var. Bakın sen bir rızkını, sen bir kısmetini yakalayacaksın. Belki uzun süredir bir işin peşinden koşturuyorsun. Bu rızkını, bu kısmetini yakalayacaksın. Yani böyle derenin içine oltanı atmışsın, nasibini bekliyorsun. Sen bu nasibin oltana gelecek. Yani bu belki bir işle, ben daha çok böyle maddiyatla ilgili, anladın mı? Uğraşıp çabaladığım bir şeyin sonucunu almanla ilgili diyebilirim. Evet arkadaşlarım, bakın burada da bir yarım ay doğmuş. Yarım ay güzel günler, güzel haberlerdir yarım ay sevgili dostlarım. Burada da böyle bir yeni bakış açısı, zamansız bir ayrılık oluyor. Yeni bir bakış açısı yakalıyorsunuz. Yani hiç ummadığınız anda belki yani bir ayrılık oluyor. Bu hane içinde de olabilir. Sevgili eş, anladın mı? Bir iş yerinden zamansız birdenbire bir ayrılma oluyor arkadaşlar. Yani bunun bayağı bir böyle bocalamasını yapacaksınız. Yani birdenbire bir öfkeyle, bir kızgınlıkla böyle yani birden kapının önünde dışarıdasın, bir adımın hemen dışarı atmışsın. Başında da böyle dumanlar olduğu için diyorum zamansız ayrılık. Yani sen belki şu anda planlamıyordun ama birdenbire sanki öfkene yenik düşeceksin. Hani biraz dikkat et bu konuda, öfkene yenik düşme. Çünkü bu zamanı gelmemiş daha çünkü. Biraz daha kendine zaman tanımalısın. Geleceğe yönelik bakış açını biraz daha genişletmelisin. Öfkeye kapılmamalısın sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.